iki Temmuz Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, NATO kafa. Şu meşhur lafımız var ya, NATO kafa, NATO mermer diye. Biraz kafası kalın, nedense kulak asmayan, karşısındakini anlamak için hiç zahmete girmeyenler için söylediğimiz. Biliyorsunuzdur buradaki NATO'nun Erdoğan'ın herkese diz çöktürüp zaferle döndüğü ve son zirvesi Madrid'de yapılan NATO'yla bir ilgisi yok. Bize Rumcadan hediye. İşte kafa, nah kafa anlamındaki NATO kaffadan alıp deyimleştirmişiz. NATO ile ilgisi olmasa da NATO kafa deyimi NATO konusunda konuşanların çoğunu dinlerken gelip dilimin ucuna oturuyor. Üzerinde çok yazıldı çizildi ama Madrid'de olanı kısaca ben de şöyle özetleyeyim. Yeni stratejik konseptle Rusya baş düşman, Çin de asıl düşman ilan edildi. Dünya daha tehlikeli ve daha fazla düşmanlıkla tanımlanan bir sürece girdi. Erdoğan'a memlekette zafer olarak sunacağı bir belge verilerek İsveç ve Finlandiya vetosunu kaldırması sağlandı. Peki zafer neymiş? İsveç ve Finlandiya isteklerimizin hepsini kabul etti. İstediğimiz teröristleri iade edecek. A B D de F on altı verecek. Aslında metnin özünde çok yeni bir şey yok. P K K zaten terör örgütü olarak tanımlanıyordu. P Y D, Y P G direkt terör örgütü olarak tanımlanmadı. FETÖ, Türkiye'de FETÖ olarak tanımlanan diye ifade edildi. İsveç ve Finlandiya bize silah satacaklar ama istenen kişilerin iadesi oraların hukuk sistemi çerçevesinde olabilecek ve F on altılarda A B D Kongresi ikna edilebilirse alınabilecek. Burada da yeni bir şey yok yani. Erdoğan'ın ve medyasının zafer diye satacağı bir şey var ama. Şu da var. Madrid'de onun yerine onu U dönüşü yaptı diye eleştiren masadaki muhalefet partilerinden biri olsaydı onlar da farklı bir şey yapmayacaktı. NATO'ya ve onun açık kapı politikasına evet diyenlerin, NATO'yu bir savunma, barış örgütü sayanların ve ona kategorik olarak karşı olmayanların itirazlarında fazla ileri gidebilme şansı yok. NATO'yla dünyaya barış ve istikrar geleceğine, dünyanın daha güvenli bir yer olacağına inananlara NATO kafa demek pek uygun düşer. Soğuk Savaş dönemi ideolojik çatışmalar dönemiydi. NATO'nun yayılması ve son stratejik konseptle ise bir kıvılcımla alev alabilecek uzun düşmanlık sınırlarının oluştuğu jeopolitik çatışmalar dönemine girildi. İngiliz İşçi Partisi eski lideri Jeremy Corbyn'in de dediği gibi NATO gibi karşılıklı olarak birbirlerinin silahlanmasını tetikleyen askeri ittifaklarla dünyada daha büyük tehlikeler inşa etmekten başka bir şey yapmıyoruz. Zirvenin sonunda yaptığı basın toplantısında NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in alınan kararları ve yeni stratejik konsepti açıklarken söylediği bir şey var ki ben onu hemen hepimize NATO kafa muamelesi çekiyor diye not ettim.
İklim değişikliği zamanımızın belirleyici bir zorluğudur ve NATO güvenliğimiz üzerindeki etkisini azaltmak için üzerine düşeni yapmaya kararlıdır. Bugün askeri sera gazı emisyonlarının haritasını çıkarmak için yeni bir metodoloji üzerinde anlaştık ve NATO emisyonlarını azaltmak için somut hedefler üzerinde anlaştık. Amacımız iki bin otuz yılına kadar NATO organları ve komutanlıklarının emisyonlarını en az yüzde kırk beş oranında azaltmak ve iki bin elli yılına kadar net sıfıra doğru ilerlemek. Yeşil ordulara ve güçlü ordulara sahip olmak arasında seçim yapamayız. İkisi de olmalı. Gözümüz aydın. NATO daha tehlikeli bir yer haline geldiğini saptadığı günümüz dünyasında daha güçlü ve vurucu hale getireceği ordularını aynı zamanda çevreye duyarlı ve karbon gazları salmayan bir şekilde dizayn edecek. Hem yeşil hem de güçlü olacak NATO orduları ve silahları. NATO kafa değilseniz yersiniz. iki Temmuz Cumartesi, Bir Gün Gazetesi, Doğan Tılıç, NATO kafa.